Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sizlere daha öncelerinde Forex yaptığımızı söylemiştim. Forex'te şimdi bazı dostlarımız soruyor ki hangisi daha karlı? Arkadaşlar aslında ikisi de karlı. Ama birisinde manipülasyon aşırı derecede fazla. Hani siz indikatörlere bakıyorsunuz, grafiğe bakıyorsunuz, analiz yapıyorsunuz saatlerce ama çok tuhaf bir haber çıkarak hiç beklenmediği bir vakitte pump veya dump yiyor kripto paralar. Forex'te böyle bir şey yok arkadaşlar. Forex'in amacı nedir? Hani şimdi baktığınızda neler görüyorsunuz? Bunlardan bahsedeceğim. Forex'te arkadaşlar aşırı derecede bir manipülasyon söz konusu değil. Hani var mı? Var. Tabii ki var. Para politikası olan her şeyde bir manipülasyon vardır arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Ama devletlerin açıklamalarını dinlediğinizde veya bir açıklama yapıldığında atıyorum A B D tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Veriler yüksek gelirse nasıl bir yön izlememiz lazım? Veriler düşük gelirse nasıl bir yön izlememiz lazım? Bir de hangi paraya göre işlem açmamız gerekiyor? Mesela atıyorum İngiliz sterlini U S D. Hangisi pump yapacak, hangisi dump yapacak? Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Ben sizlere şimdi hangisinin daha karlı olduğunu bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar TradingView'e geldiğimizde şurada gördüğünüz tüm hepsi Forex arkadaşlar. Forex için ben buraya ayrı bir TradingView hesabı kurdum. Burada hiçbir indikatör vesaire hiçbir şey kullanmadan sadece temel analiz ile arkadaşlar işlem alabiliyoruz. Mesela dün akşam Bitcoin'de ne oldu? Bakın şuradan Bitcoin U S D ha, çıktı mesela. Bakın dün akşam Bitcoin'de neler oldu arkadaşlar? Bir hani gene X R P'de geçen günlerde işte hacklenme sonucunda birçok X R P gitti. Birçok kripto paralarda gene düşüşler oldu. Hani Ethereum ağına, X R P ağına bağlı olan bir ton altcoin'lerde de gene düşüşler yaşandı. Hemen şöyle bir saatliğe çekiyorum. Neredeydi? otuz bir Ocak geç. Ha şurası arkadaşlar bakın. Hani şurada ne oldu da? Bir şeyler oldu ve bir anda yüksek bir fitil aşağı atmaya başladı kendisini. Hatta kırk iki bin altı yüze kadar da bir fitil yemişti arkadaşlar Bitcoin. Tam şuradan bahsediyorum sizlere. Şöyle göstereyim. Tam şu, şu aradan bahsediyorum. Şimdi X R P'ye bakalım. Hani X R P'de bugün bir yükseliş yaşadı. Bakın X R P'de şu anda bir elli üç noktasına kadar geldi neredeyse. Bizim, e, nerelerden yanlış olmasın elli noktasından falan bir long pozisyonumuz vardı. Bundan da karımızı aldık zaten. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Hani X R P'den de şöyle bir karımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi Forex dediğimizde şöyle karlarımızı da göstereyim. Hatta dün paylaştığımız işlemlerden aldığımız karlar hala devam etmekte. Şu anda hafta sonu olduğu için piyasa kapalı arkadaşlar. Piyasa kapalı olduğu için de yapacak bir şey yok. Mesela G B P U S D T. Ne demiştim ben daha demin sizlere? Hemen şuradan G B P U S D T'ye bakalım. Şu. Bakın arkadaşlar. Nereden girmişiz işleme? Nereden girdik? Ortalama açılış fiyatı bir yirmi yedi beş yüz altmış bir. Hemen şuraya bir işaretimizi koyalım. bir yirmi yedi beş yüz altmış. Bir dakika. bir yirmi yedi beş yüz altmış bir şurası. Yani Tam kırılım noktasından girdik arkadaşlar işleme. Tam kırılım noktasından girdik ve ne kadar güzel bir düşüş yakaladık. Ya şimdi bunu biz saatlik, dört saatlik tüm dirençlere bakarak işlemi normal teknik analiz, destek ve direnç kullanarak arkadaşlar burada işlemlere girip çıkıyoruz. Mesela şimdi desteğimize geldi mi? Evet geldi. Hatta görüyorsunuz burası güzel bir destek noktası. Buradan sonra tekrardan güzel bir yükseliş yakalayabilir. Hatta burada şunu bile yapabilirsiniz. Lip miydi? Hmm, link miydi? Linger osilatörü müydü? Dur bakayım bu. O değil. Bir şey vardı. Unuttum şimdi ismi. Regresyon kanalı oluşturdu kendisi otomatik. Ring miydi? Bir hatırlamaya çalışayım da şunu bir. Tamam buldum. Lean Rank arkadaşlar. Doğru hatırlıyormuşum. Bakın gördüğünüz gibi kanalda da şu anda bir saatlikte bir yükselen kanalın içerisinde ve dipte. Yani biz burada e, pazartesi, yani pazarı gece, pazarı pazartesi bağlayan gece arkadaşlar ikide açılıyor borsalar. Biz orada karımızı alıp long pozisyonuna dönebiliriz. Yani burada bir long pozisyonu açarsak tekrardan buraya kadar gelirse de yüzde otuz kazancımız gene gerçekleşir arkadaşlar. Hani burada X'leri daha fazla kullanmanız gerekiyor. Çünkü atıyorum burada loot sistemleri var arkadaşlar. M T beş kullanan varsa arkadaşlar bunları anlıyordur. Loot sistemi var arkadaşlar burada. Loot sisteminde daha fazla X ve daha fazla kaldıraç kullandığımız için risk de ona göre artıyor tabii ki. Ama biz burada otuz x elli x arasında girdiğimiz için de hani buradaki şu düşüşte yüzde otuz alıp çıkabiliyoruz arkadaşlar. Yani yüzde birlik düşüş burada yakalayabiliyoruz. Yani çünkü kuruşlarla oynadığımız için burada devamındaki kuruşlarla oynadığımız için bayağı bir sıkıntıya düşüyor. Şimdi kriptoyla, şimdi arkadaşlar kriptoyla bunun arasındaki fark nedir? Buna bir bakalım öncelikle. Şimdi kriptoda ne demiştim? Aşırı derecede bir manipülasyon yapılıyor. Bu manipülasyonlar sonucunda da bir anda beş on bin dolarlık düşüşler yaşayabiliyoruz. Bitcoin'e veya öbür coin'lerde. Atıyorum beş on bin dolarlık değil tabii ki öbür taraflarda sentler düşüşleri yaşıyoruz arkadaşlar. Bir tane sıfır atma olasılığı bile oluyor. Yani bunlar büyük oranlar demektir. Ama Forex'e geldiğimizde ne demiştim başta da? Destek ve direnç. Temel analiz. Temel analiz ile bu işlemlere girdiğimizde arkadaşlar güzel karlar alabiliyoruz. Ha yüz x girersen burada yüzde yüz kazanmış olurdun. Ama stopunu da ona göre ayarlaman gerekiyordu. Mesela şimdi ben burada yüz x girdiğimi düşüneyim. Bakın şuradan yüz x girdim. Şunu hatta bir kaldırayım. Şuradan yüz x girdim. Şuraya doğru bir fitil attığında yüzde on üçlük bir stop kısmım oluyor. T P'm kaç oluyordu? yüzde yüz bir T P olacaktı. Ama yüz x girersek. O yüzden arkadaşlar buralarda yüksek x'li kaldıraçlar uygulamanız gerekiyor ki daha yüksek miktarlarda paralar kazanın. Ben genelde burada günlük grafiklere giriyorum. elli x, yüz x'lik. Yani el-, ortalama elli x, otuz x arkadaşlar günlük grafikte işlemlere giriyorum. Mesela buranın kırılımı sonucunda tekrardan bir yirmiye kadar gelmemiz olası. Bakın yükselen bir kanal var. Şurada da bir yatay kanala bağlamış kendisi. Hemen şöyle göstereyim sizlere, çizimleri kaldırayım. Bakın şurada bir temel analiz yapıyoruz sizlere. Bakın şurada bir destek. Şurada bir direnç bölgesi var. Hemen şöyle işaretlediğimizde. Şurada bir destek, şurada bir direnç bölgemiz var. Tam tersi. Destek ve direnç. Şimdi arkadaşlar desteğimize geldi mi? Evet geldi. Kaç kere test etmiş? bir, iki, üç, dört. Bu da dördüncü test, test edişi. Burada kırılımı gerçekleşirse aşağı yönlü yüzde kaç gelir arkadaşlar?
yüzde beşlik bir düşüş. Bu da yüzde yüz ellilik bir kazanç demek arkadaşlar. Ekstradan yani bana totalde yüzde yüz seksenlik bir kazanç sağlayacak. Ben buna yüz x girersem yüzde dört yüz, yüzde beş yüz kazanç sağlarım. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Ama bunlar ilerleyen zamanlarda oluyor, bilginiz olsun. Şimdi bunu test ettik ve gördük arkadaşlar. Başka bir kriptoya bakalım. Kripto diyorum, Forex'e bakalım. Ne yapmışız? Şurada falan bir giriş vermişiz arkadaşlar. Düşen trendi kırdığı için tepe noktamız zaten kanalın gene gösterdiği gibi buralar arkadaşlar. Hatta şu noktasından falan bir T P almışızdır büyük ihtimalle. Audi Euro. Bakın mesela bu da gene düşen bir trendti arkadaşlar. Hatta şöyle yaparsak da düşen trendini kırmış da gözüküyor. Bakın şöyle getirirsek düşen trendini kırmış oluyor. Şöyle yaparsak da trende deyip tekrardan düştüğünü de görebiliriz. Hani tekrar şuralara kadar yükselmesi beklenebilir. Hatta şöyle aşağıdan da gelen tekrardan bir yükselen kanal içerisinde zaten kendisi de. Buradan tekrardan orta nokta gayet makul gözüküyor. Mesela neydi bu? Avustralya do- dolarıyla euro mesela. Bu pariteleri arkadaşlar ben bingx üzerinden giriyorum. BingX'e kayıtlı değilseniz de aşağıdan referans linkimiz mevcut arkadaşlar. Oradan kayıt olup bana destek olabilirsiniz. Başka bir şey istemiyorum. Ayrıyetten de eğer e, BingX'e benim referansımdan kaydolursanız arkadaşlar bu gördüğünüz ücretsiz gruba gelebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani ben bu gruba e, çanlarım çaldığı sürece arkadaşlar işlemler veriyorum. Hani benim bir çan sistemim vardır. Bu çan sistemi nedir? Hatta şöyle göstereyim sizlere grubu. Bu çan sistemi nedir arkadaşlar? Ben şuraya bir alarm atarım. Bu alarm öttüğünde derim ki arkadaşlar alarmlarımız çalmaya başladı. İşlemlere giriyoruz. Hazırlıklı olun. Bu kadar basit arkadaşlar. Hani bu gruba da ücretsiz olarak gelebilirsiniz. Eğer BingX'e benim referansımla kaydolursanız admin'e yazmanız yeterli. Bu kadar basit. Şimdi dostlarım para politikası demiştik. Şimdi para politikasında neler yapmamız gerekiyor? Ne, neleri takip etmeniz gerekiyor? Arkadaşlar mesela geçen gün hemen şöyle bir bakalım. A B D ne açıklandı? Zaten biz bunları hani günlük olarak da veriyoruz sizlere. A B D borsaları kapandı, geç. Bak A B D tarım dışı istihdam verileri. Bakın verileri açıklanacak. Açıklandı. İşsizlik oranı açıklandı. Bak bu mesela kötü etkiledi. Bu etkilemedi arkadaşlar. Bu normal seyrine bıraktı. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Bakın. Bunları takip ettiğinizde zaten hangi işlemlere girip hangi işlemlere çıkmayacağınızı sizler de çok net görebileceksiniz. Şuradan bakın vadeli işlemler, standart vadeli. Oradan sonra B T C U S D T tıkladıktan sonra U S D T standart vadeli. Forex. Burada gördüğünüz tüm Forex'ler arkadaşlar benim burada kayıtlı zaten. Hepsi burada kayıtlı. Hepsine tek tek şöyle giriyorum. Bakıyorum şimdi bak mesela günlük bu. Bak nereden girmişiz işleme? üç iki sıfır neyse artık bilmiyorum, bir şeyler yazmışız oraya. Ne zaman girmişiz? yirmi sekiz Aralık'ta işleme girmişiz arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz Aralık'ta işleme girmişiz. Hatta ne bunu bir bulayım ben şurada bir. Tıt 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 tıt. Ne bu? Ee, kat M Z B. Kat kat kat. yirmi sekiz Aralık. Şuralarda var. Yeni geç. Bunlar tamam. Audi Euro, U S D C. Mesela arkadaşlar bu grafiği de vermişiz ve buradan çok güzel bir işlem çıkartmışız. Hala da devam ediyoruz işleme. Neden? Çünkü bu uzun vade arkadaşlar. Ben Forex'te genelde uzun vade işlemler yapıyorum. Bilginiz olsun. Hani kısa vade işlemler pek yapmıyorum. Hani olabildiğince dipten girip en tepeye kadar bekliyorum. X'imi de ona göre ayarlıyorum. Atıyorum ben oraya girdiğimde yüklü miktarlarda giriyorum arkadaşlar. on on beş bin dolar atıyorum oraya. Neden? Riskimi az tutuyorum ve olabilecek analizlerimi yapıyorum. Risk potansiyeli gördüğüm yerde de kapatıyorum zaten işlemi. Ama şu ana kadar zararla kapattığımız işlem neredeyse olmalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela burası düşen bir kanalda arkadaşlar. Çok güzel de düşüyor. Hala da düşmeye devam ediyor. Hatta şu anda tepki alıp buradan kırılım gerçekleştirirse tekrardan sıfır altmış altı noktasına kadar da gidebilir. Oo, güzel fitiller. Ya ben böyle her gün bakıyorum arkadaşlar. Her gün böyle geliyorum. Bakıyorum. Şöyle geçelim arkadaşlar tekrardan. Bakalım. Hani ben bu şekilde grafiklere bakıyorum. En yüksekte veya en dipte olanları buluyorum. Abi diyorum buna giriş yapıyorum. Ayda on tane şöyle işleme girsek alacağımız atıyorum hepsinden yüzde yirmi alsak. Bak on tane de yüzde yirmi giriş fiyatlarımız aynı olduğunu düşünelim arkadaşlar. Hani bin dolar hepsini attık. on tane işlemde on bin dolar. Hepsinden yüzde yirmi kazandık. Allah bereket versin der kenara geçer otururum yani. yüzde yirmi de az bir para değil arkadaşlar. Yani iki bin dolar mı yapıyor? yirmi bin dolar mı yapıyor? Öyle bir şey tam hesaplayamadım şu anda. Yani bin dolarda yüzde yirmi iki yüz dolarsa on tane işlemde iki, dört, altı, sekiz, on, iki bin dolar para yapıyor arkadaşlar. Hani şu anda asgari ücrete baktığımızda hani bayağı bir arasında farklar var. Her neyse ona bakmıyoruz tabii ki de. Yani arkadaşlar bu şekilde Forex'ler kriptoya nazaran daha güvenli. Yani hangisinde daha yüksek kaybetme oranı var dersek de kriptolarda daha yüksek kaybetme oranı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela e, benim bir hesabım var. Şu hesabı göstereyim sizlere. Hatta canlı yayında yapıyoruz bunu. Sizler de canlı yayına katılırsanız arkadaşlar bizim gibi on doları şu anda bin dolar yapmaya çalıştığımız bir serüven var. Onu gösteriyorum hemen sizlere. Hatta onu da şu anda terste kaldık. Onu bekliyorum arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Hani şu anda kasamız yirmi altı dolar. E, eksi on dokuzdayız şu anda. Link işlemine girmiştik. Linkte iki tane ben kanal görmüştüm arkadaşlar. Bakın mesela kriptonun işte şeyleri. Hatta şöyle göstereyim. Link U S D T P. Hani şurada iki kanal vardı arkadaşlar. Birinci kanalımız burasıydı. İkinci kanalımız da burasıydı arkadaşlar. Bayağı bir deldi ve yukarı yönlü çıktı. Likitasyona kadar gidiyorduk. Hatta on dokuz nokta on yedi yetmiş dokuzdan döndü. Yani tam on dokuzda arkadaşlar döndü aşağıya doğru. Aşağıya doğru dönünce hatta bir yer girişimize geldi. Kapatmak istedim. Hani e, bayağı bir fee ücreti kestiği için de yani şu anda hani fee ücretini ne kadar kesti tam bilmiyorum ama şu anda şurada bir yerde yazıyordu. R R R. Hani ne kadar bir fee ücreti kestiğini şu anda bulamadım ama yani fee ücreti de arttı arkadaşlar şu anda. Hani kendinin e, fazla iş insan girdiği için de bir artış da yaşadı tabii. Nerede o? Ha, fonlama oranı arkadaşlar bir artıya geçti. Bakalım o fonlama oranı düzelirse bizim için de iyi olur. Bir yerde yazıyordu ama şu anda görmedim. Neyse onu kapatınca göreceğiz arkadaşlar. Yani bir fee ücreti kestiği için de biraz da sıkıntıya düştüm dedim. Kapatmaya gerek yok. En azından o fee ücretini kurtarırız dedim ama ha, şu anda e, beş dolar zarardayız arkadaşlar. yüzde on dokuz. Yani hesap bakiyemiz şu anda yirmi iki dolarda. Mevcut bir dolarımız var. Hani işte kapatırsak yirmi iki dolara kadar geri çekeceğiz. Hani beş dolar bir zarar edeceğiz arkadaşlar. O yüzden şu anda beklemedeyiz. Hani bu düzelirse şu tablo güvenle devam edeceğiz. Bakın ilk başta sayıya girdik. otuz Ocak'ta başladık arkadaşlar bu işlemlere.
otuz buçukta başladık. Hemen on dolarlık marjinle yirmi yedi dolar çıkarttık kasamızı. Sonra mantıya girdik. Mantıdan yüzde on beş aldık. Sonra bir daha mantıya girdik arkadaşlar. yüzde elli aldık. Dün Python'a girdik. Python'da yüzde kırkları gördük. Ama ben girişe stop attığım için girişte stop oldum arkadaşlar. yüzde beş kazandık oradan. Pepe'ye girdik. Pepe yüzde on nokta elli sekiz kazandırdı bizlere. Ve yani arada fark ediyorsunuz arkadaşlar elli dakika. Hani iki saat. Şunda iki saat gene. Yani üç saat. Burada hatta bir saat. Burada da gene iki saat. Yani iki saat ve bir saat aralarında genelde işlemlerde kalıyordum. Ama bunda bayağı bir uzun zamandır <laughs> arkadaşlar işlemdeyim. Hani ne zaman girdim ben bu link işlemine? iki Şubat'ta girdim. Bugün üç Şubat oldu. Bir günü geçti. Hala bekliyoruz. Hatta e, bir günü geçti arkadaşlar. iki güne doğru geliyoruz. Toparlayacağız diye düşünüyorum. Hani en kötü bunu kapatacağım yerde şöyle düşünüyorum arkadaşlar. on altı dolar civarında ben bunu kapatırsam da bana yirmi üç dolar ekstradan para koyuyor. Bakın ben şunu hatta şuraya bir ekleme yapayım ben. Neydi bu işlemimiz? Link. E, girişimiz kaçta olmuş? sıfır iki. Dur şuradan çekelim hatta. Şöyle bir yapalım. sıfır ikide saat kaçta arkadaşlar? Şurada girişimiz var zaten. üç on üç diyor. sıfır üç on üç. Çıkışımız belli değil. Giriş miktarımız tam ne kadardı? Şöyle bir göstereyim sizlere. yirmi altı virgül elli üç kırk dokuz. Tamam. yirmi altı elli üçe girdik. Ee, kaçtan çıkarsak dedim sizlere. on altı yüzde seksen sekiz mi yapıyordu? Aynen yüzde seksen sekiz yapıyor arkadaşlar. Kasamız direkt elli bir dolar oluyor. Hani elli bir dolarda toplam kasa artışına bakarsanız yüzde dört yüzlük bir oran yapıyor. Beklentimiz şu anda bu yönde arkadaşlar. Hani bunu bekliyoruz. Eğer burada böyle güzel bir artış sağlayabilirsek hani çok çok iyi olacaktır. Link inşallah on altıya gelir ve bizim de arkadaşlar hani kasamız artar. Biz de şu anda bekliyoruz yani. Bakalım neler olacak. Şunu bir kaydedelim. Birçok arkadaşımıza da aslında ben şunu öneriyorum. Hani ilk başta kripto değil de Forex'e girin. Daha yavaş yavaş öğrenin. Daha yavaş kazanın. Ama iyi kazanın. Ama bir anda kriptoya giriyor arkadaşlarımız ve paraları kaybetmeye başlıyorlar. yüz dolarla giriyor adam, elli dolara düşüyor, elli dolardan düşüyor, yirmi beş dolar hırs yapıyor. bin x giriyor adam, yüz x giriyor, iki yüz x giriyor işlemlere. Ne oluyor? Para sıfırlanıyor arkadaşlar. Tasfiye ediliyor arkadaşımız. E ne oluyor? Lan kripto para beş para etme. Abi biz bakın normal günlere baktığınızda hani link hariç içeride kalmasaydık linkte de biz kaç günde? iki günde arkadaşlar kasamızı yüzde yüz seksen arttırmışız. Bakın iki günde kasamızı yüzde yüz seksen arttırmışız. Ben sırf bunu arkadaşlarımız benim gibi yapabilsinler diye canlı yayında yapıyorum. Canlı yayına da herkes davet ediyorum tabii ki. Gene YouTube'dan ücretsiz olarak canlı yayınımız da var. Yani bunu şunu demek istiyorum arkadaşlar. Hırs buradaki her şeyi bitiriyor. Hırs kötü bir şey. O yüzden hani önermiyorum hırsı. Olabildiğince stop yapın. Stop yapmazsanız likit olursunuz arkadaşlar. Ben güvendim. Linki bu kadar yükseleceğini düşünmemişim. Gece üçte girmiş. Ben yattığım sıralarda emir vermiştim arkadaşlar. O sıralarda girdi hatta dedim lan ne oluyor falan filan. Her neyse. Sonra sabah kalktığımda tabii ki tek iş hesaptan girmedim. Ana hesabımdan da girmiştim arkadaşlar.
Onda da böyle bir şeyler olmaya başladı. Eklemeler falan yaparak şu anda onda kârdayım mesela. Yukarıdan tekrardan ekleme yaptım. Şimdi paranızı kontrol etmeniz gerekiyor. Paranızı kontrol edemezseniz kriptoda veya başka herhangi bir şeyde para kazanamazsınız. Çünkü para kontrolü ve psikoloji kontrolü çok önemli dostlarım. Bunları yapmazsanız gerçekten para kaybetmeye devam edersiniz. Yani e, bizler de normal işlerde çalıştık, bizler de öğrenci olduk, bizler de parasız zamanlar geçirdik. E şimdi kazandığımız paraya bakıyorsunuz, yaşantımıza bakıyorsunuz. O ulan bu adam da işte babadan zengin zaten diyenler var. Alakası yok yani. Herkesin gibi bizim babamız da emekçiydi. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Yapabildiği kadar da kendi çapında yaptı. Biz kendimiz bir şeyler ortaya katarak, yani her zaman söylüyorum ben, hani Shiba benim için Shiba'ydı. Sizin için de A coin veya B Forex olabilir arkadaşlar. Yani bunlar hiçbir zaman hayal değil. Yani şunları düşünmeyin ama ben yüz dolar yatırdım ve milyoner oldum. Bunlar yalan. Bakın bunlar yalan değil aslında ama milyarda bir şansla bunu yaşıyorsunuz. Ama milyarda bir şans size gelir mi arkadaşlar? Yani bizim kafamıza kuş sıçıyor gidiyoruz, piyango oynuyoruz.